Bol çalışmalı ve sabahlamalı bir vlog çekmek istedim sizlere. Hepiniz akciğer grafisi çektirmişsinizdir. üç haftada altı yüz elli sayfa. Hayırlı olsun. Kalınlıkları böyle. Biraz önce müzik dinleyerek çalışıyordum. Başlıyorum. Çok yorgunum. Saat kaç? on iki kırk. Şu anda kampüste benden başka hiç kimse yok. Hacettepe'nin sahurunu da göreceksiniz böylece. Bunu da görmedik demeyin. Burası tıp fakültesinin ana kapısı. Bizim radyoloji zaten Şampiyonlar Ligi gibi. <laughs> Herkes T U S birincisi. Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkada şarkı çalıyor falan. Onu bir kapatayım. Eğer beni tanımıyorsanız ismim Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Şu anda da radyoloji stajındayım ve bugün günlerden pazartesi. Yani normalde pazar ama şu anda saat on iki buçuk olduğu için pazartesi olmuş oluyor ve benim cuma günü sözlüm var. Cuma günü radyolojiden sabah sözlü sınavım var. Öğleden sonra da acilden sınavım var. O yüzden de böyle gece çalışması yapmayı planladım. Bu çanta da burada niye duruyor? Çünkü birazcık geç geldim. O yüzden de buralara koymuştum. Her yer çok dağınık. Şu anda da Ramazan ayında olduğumuz için Ramazan'ın yirmi üçüncü orucundayız. Ve artık Ramazan'da da son bir hafta kaldı. Cuma günü işte tüm sınavlarım bitecek. Ve cumartesi günü de Kayseri'ye gideceğim. Memleketime, ailemin yanına. Aylardır hiç gitmiyorum. En az iki üç ay oldu yani. O şekilde arkadaşlar. Bugün böyle sabahlamalı, gece hani üçe dörde kadar çalışmalı. Ondan sonra üçte de sahura gitmeli. Böyle bir Ramazan vlog. Aynı zamanda da hani böyle bol çalışmalı ve sabahlamalı bir vlog çekmek istedim sizlere. Çünkü hem sizler çok fazla seviyorsunuz benim böyle ders çalıştığım videoları, işte özellikle hani kitabını falan göster diyorsunuz, ders çalışma videoları çek abla diyorsunuz. Çok fazla istek geliyor. Aynı zamanda da böyle bir Ramazan vlog olsun istedim. Şu anda da böyle bayağı bir hem, hem stresliyim, hem canım çalışmak istemiyor, hem uyumak istiyor, hem hiçbir şey yapmak <laughs> istemiyor falan. Ve Ramazan'da da çalışmak çok zor oluyor. Şimdi bana nasıl çalışıyorsun diye soracaksınız. Ben normalde Ramazan aylarında hep şey yapardım. Zaten Ramazan bitmiş olacak siz bu videoyu izlediğinizde. Çünkü mantıken beş altı gün kaldı zaten. Ben bu videoyu bayağı sonra atarım. Bu arada eğer beni anında takip etmek istiyorsanız, hani günü gününe ne yapıyorum, neredeyim, hani hangi stajdayım, o hastanede neler yapıyorum, işte stajım nasıl geçiyor ya da bir yerleri geziyorsam nereleri geziyorum falan. Bunları görmek için, hatta kıyafetlerimi, günlük kombinlerimi görmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya bırakacağım. YouTube birazcık geriden geliyor çünkü editler çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bir video zaten çekimi iki saat, bir buçuk saat falan oluyor yani süre olarak.
iki saatlik bir videoyu da hani tek tek izleyip editlemek falan filan en az bir beş altı saat, hatta bazen daha bile fazla olabiliyor, sürüyor. O yüzden de yani haftada bir video attığım için atıyorum haftada iki video çekiyorum, üç video çekiyorum. Editlemesini böyle haftalara yayıp mesela bir hafta üç video çektiysem o hafta her hafta bir video yayınlayıp üçer hafta sonra yayınlıyorum. Yani YouTube genelde bir iki üç hafta geriden geliyor. Dediğim gibi güncel bir şekilde takip etmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da şu anda on dokuz bin olduk. İnşallah orası da büyüyecek. Yavaş yavaş büyüyor. Burası da şu anda otuz sekiz bin olmak üzereydi. otuz yedi nokta dokuzdu. Belki şu an bu videoyu attığımda kırk bin bile olmuş olabiliriz. İnşallah olmuşuzdur. Daha o kadar da olamayız bence. O, abarttım biraz. Neyse. Çok istiyorum yüz bin plaketi almayı. Yani şu anda onu kendime hedef edindim. Sizlerle birlikte çok güzel bir yolculuktayız. Aslında beni izleyen herkes abone olsa şu anda yüz bin olurduk diye düşünüyorum. Çünkü beni izleyip abone olmayan insan sayısı çok fazla. Eğer izliyorsanız, hani beğeniyorsanız, size bir şeyler katıyorsam ve hani devamlı bir izleyiciyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. En azından hani sayı arttıkça ben de motive olurum. Daha iyi hissederim ve bu işi daha fazla emek vererek yaparım. Daha çok hevesli yaparım. Çünkü inanın bana tıp okumak çok zor zaten ve hani bununla aynı anda YouTube'u götürmek gerçekten çok zor. Çekmek, editlemek, yüklemek, kapak yapmak, işte resimler, yazılar falan, fotoğraflar falan çok gerçekten çok yorucu. Hani Instagram'ı aynı anda götürmek falan inanın bana çek gerçekten çok zor ki tıp eğitiminin yanında bir de Hacettepe tıp oluşuyor. En zor tıp fakültesi biliyorsunuz Türkiye'deki. Öyle işte zor yani. Radyoloji stajı da <laughs> en zorlarından bir tanesi. beşinci sınıfta üç tane zor staj var diye söylenir. Bir tanesi nöroloji, bir tanesi radyoloji, bir tanesi de dermatoloji. Ben şu anda radyolojideyim. Nörolojiyi çok şükür geçtim. Onun videoları da vardı, bakabilirsiniz kanaldan. Bir sonraki stajım da dermatoloji olacak. O da çok merak ettiğim bir staj. Ortam birazcık kalabalık. Şurada ütüm falan var. Onları da kusura bakmayın. Şu perdenin şu ucu falan çıkmış. Ama yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. İnanın bana oruçtan dolayı hem oruç hem hastane hem dersler falan, insan ilişkileri, her şey çok kaotik ve zor geçiyor. Aylardır ailemi görmüyorum falan filan. Oruç tutmak zaten kendi başına çok zor bir şey. Hepiniz yaşıyorsunuzdur. Ve ben birkaç gündür sahursuz oruç tutuyorum maalesef. Çünkü uyanamıyorum. Bugün uyumayacağım için tutabileceğime eminim. Sahurda nasıl çalıştığımı söylüyordum Ramazan'da. Ben Ramazan'da normalde sahura kadar uyumayıp, hani mesela iftar yedide yapılıyorsa, yedi buçukta yapılıyorsa sekize kadar yemek yiyip dokuza kadar dinlenip dokuzda başlayıp hani gece üçe kadar hiç uyumadan çalışıp üçte de sahurumu yapıp yatıyordum. Sahurdan bir saat sonra da şey, sahur bittikten bir saat sonra da kitap okuyordum bir saat boyunca. Sonra da yatıyordum. Gündüz de bayağı geç kalkıyordum ama önceden hep yaza denk geldiği için bu böyle oluyordu ama şu an mesela okula denk geldi. Birçoğunuz okuldasınız, ben de okuldayım. O yüzden bu puan, bu şey işlemiyor. Çünkü sabah dokuzda dersin oluyor ve sen gece üçe dörde kadar uyanık kalmışsın. sekizde kalkıp hazırlanıp gitmen lazım ve bu imkansız bir şey.
O yüzden de bu yıl o taktik işlemedi arkadaşlar. Bu yıl ne yaptım? İşte dersim geç saatte. Mesela benim yarın dersim on birde. on birde ultrasonda olacağım. Ana kapıda. Acil ultrasonunda olacağım. Merak ediyorum. Rapor odasında rapor yazacağız falan. Güzel bir yer oralarda. Çok eğlenceli, güzel yani. Radyoloji çok eğlenceli bu arada. Bu grafileri falan okumak, M R'ları, B T'leri falan, tomografileri çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. İşte bu yılda e, dersim eğer geçse eski taktiği uyguluyorum. Dersim erkense, mesela sabahın sekizinde dokuzunda dersim varsa o zaman da da normal bir şekilde iftardan sonra çalışıp sabah erken kalkıyorum altıda falan. Derse kadar çalışıyorum. Öğlene kadar çalışıyorum. Sonra öğlenleyin uyuyorum falan. Çok karışık yani. Zaten dediğim gibi bu videoyu izlediğinizde Ramazan bitmiş olacak ama yine de bahsetmek istedim. Belki bir sonraki yıl uygulamak istersiniz ya da merak etmişsinizdir. Şimdi ben burada hı, yeni nota başlayalı bir sayfa olmuş. Hemen notumu göstereyim size. Akciğer grafilerindeki patolojik bulguları öğreniyorum diye söyleyeyim, okuyorum. Hepiniz akciğer grafisi çektirmişsinizdir. Bu akciğer grafisinde bizim patolojik olan şeyler nelerdir onları öğreniyoruz. Kitabı göstererek anlatayım sizlere, daha güzel olur. Sizler de merak ediyorsunuz zaten. Bakın arkadaşlar, burada bizim translüsen ve lüsen dediğimiz, dens dediğimiz yapılar var. Translüsen yapılar böyle siyah gözüken yapılar. Mesela burada hava olduğu için böyle gözüküyor. Bizim hava ve yağ dokusu siyah gözükür. Yumuşak dokular, kemikler ve metaller de beyaz gözükür. Mesela burada kalbin kontürlerini görüyorsunuz. Şurada aort topuzunu görüyorsunuz. Şuradan trake iniyor. Bakın burada yine bir siyahlık var. Çünkü hava iniyor oradan aşağıya. Şu gördüğünüz yapılar bir sürü damarlar falan var. İşte klavikulayı görüyorsunuz. Şu arkada skapula var, yukarı kaldırılmış durumda falan, böyle bu şekilde. Burada silüet işaretini anlatıyor. Silüet işareti de şu demek arkadaşlar. Birden fazla hani iki oluşum ortak kenarlar boyunca birbirini silmesinden bahsediyor. Mesela işte şurada hem bir kitle var hem diyafram var. Diyafram kitle üst üste geldiği için buradaki kontür silinmiş durumda. Yani şuradaki gibi şöyle keskin bir sınır belirmemiş durumda. Buna da silüet işareti deniyor. Bu gibi şeyleri öğreniyoruz. Öncelikle hani böyle temel şeyleri öğreneceğiz ki, telefon da şarjda bu arada. Daha sonrasında patolojileri öğrenelim. Burada mesela sağ orta lobda yer alan bir konsolidasyonun sağ kalp kontürünü nasıl sildiğini görüyoruz. Normalde kalbi burada böyle belirgin bir şekilde görmemiz lazımdı. Normal grafiği açayım size. Bakın mesela, gerçi burada da çok belli değil ama hani şöyle bir sınırını görmemiz gerekirdi normalde. Hani şuradaki gibi şöyle sınırını görmeliydik kalbin. Ama mesela burada kontür silinmiş gördüğünüz gibi. Burada da silinmiş. Burada da silinmiş mesela. Burada da işte e, ne diyor? Sol üst lobun lingula kısmında yer alan pnömonik konsolidasyon nedeniyle sol kalp kenarı tamamen silinmiş. Hani bunları falan görüyoruz. Konsolidasyon nedir? Opasite nedir? İşte Buralarda işte onları anlatmış filan. Daha buralara geçmedim ama gördüğünüz gibi işte nodüller, metastazlar, kavitasyonlar, konsolidasyonlar, kistler, birçok şey. Mesela burada da plevral bir sıvı var. Plevral sıvı birikmiş. Bu şekilde. Normalde böyle şeyleri de çok fazla paylaşmam ama bazı arkadaşlarınız böyle benim kitaplarımı, defterlerimi, konu ay bir yerleştiremedim. Konularımı gördüğümde daha çok motive olduğunu ve bu yüzden de kitabını gösterebilir misin diye özel ricada bulundukları için minik de olsa göstermek istedim. Şurada önlüğümü astım oraya. <laughs> Yarın giyeceğim de ütüledim. O yüzden. Şimdi bu notu bitirip bir size özetleyebilirim. Tamam. Sayfa altmış üçte bitiyormuş. Ben kırk yedideyim. on yedi sayfa falan var. on altı. Onu halledelim. Bitince size göstereceğim o zaman. Şimdi boş halini göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi buraları hep çizerim. Grafiğe bakın, bir sürü grafik. Burada bitiyor. Ve burada pediatrik akciğere geçiyor. Buraya kadar bitireceğim inşallah. Şimdi bunca grafiğin hepsini gördükten sonra ki ben bu derslerin şeylerine girdim. Zoom derslerine girdim. Şimdi nottan okuyorum. Bir de bunun internette videoları var ama onu da izlemiştim Zoom derslerine girmeden önce. Ben şöyle çalıştım bu stajda. Önce Zoom derslerinden önce videoları izledim. Sonra Zoom dersine girdim. Şimdi de not okuyacağım. Ama her dersin Zoom dersi yoktu. Yani mesela atıyorum ki kaç not var bakayım. otuz iki not varsa atıyorum on beş tanesinin falan Zoom dersi oldu. Belki daha bile az. Yani on beş tanesini bu şekilde yaptım. Onun haricindekilerin videosunu izlemedim. Zoom dersi de yoktu zaten. Öyle arkadaşlar. Bu şekilde umarım başarılı olurum. Kalırsam da yine aynısını söyleyeceğim. Her zamanki bir Nur klasiği. <laughs> Bütün sınav öncesi vloglarıma bakın, hepsinin aynısını diyorum. Kalırsam da önemli değil yani. Ne olacak, bütün de geçeriz. <laughs> Reklam değil ama bu suyu seviyorum. Benim ismim de Ceyda ya. Ceysu olunca böyle bir oluyorum. <laughs> Çok tatlı. Neyse, sizi şu tarafa koyayım. Masamı görün ama buralar çok dağınık. Önce birlikte toplayalım. Daha sonra isterseniz masaya alayım sizi çünkü çok dağınık. Şimdi şey diyeceksiniz, hmm, Nur abla ne kadar dağınıkmış. Ama e, gerçekten o, odam çok küçük ve eşyam çok fazla ve sığamıyorum. <laughs> Bir de şimdi yaz geldi. Kışlıklar kaldı, yazlıklar çıktı falan, her şey çok karışık, kaotik. İşte bu cuma günü eve gideceğim inşallah, cumartesi günü. O zaman bu eşyaların hepsini, kışlık olanları en azından Kayseri'ye götüreceğim. Ve odam hafifleyecek. İyi olacak. İnşallah.
Galiba ayarladım. Şu an sizi tripodsuz bir şekilde <laughs> oraya koydum. Çantanın arkasına falan yasladım. Ama bir şekilde ayakta durdunuz. Çok şükür, teşekkür ederim. Buraları bir toplayalım arkadaşlar. Öncelikle bol bol su içiyorum çünkü biliyorsunuz Ramazan ayındayız ve oruç tutacağım yarın. Sahura kadar en az bir yarım litre, bir litre içmeye çalışıyorum. Bir litre diyelim, yarım litre değil. Şu anda mesela şuradaydı. Şuraya indirmişim. Çok iyi gidiyoruz. Bir şişe daha açarız bence sahura kadar diyorum. En azından sahurda. Suyum burada kalsın. Bir adet mask. Bunu da yeni açmıştım. Şurada dursun. Bir daha kullanırım. Çok yeni çünkü. <laughs> Kulaklığım var masada çünkü biraz önce müzik dinleyerek çalışıyordum. Henüz sizlere açmadan önce baktım ki bu iş böyle çığırından çıkacak. Müzik dinleyerek ders çalışmak bazen çok güzel ama bir süre sonra artık oluyor. O noktaya geldiğimiz için bu burada şu anda. Bu da böyle şey, e, selfie ışığı diye geçiyor. Şu şekilde üç doz artabiliyor falan.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and fake stack.
Böyle üç kademe.
Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
Tamam.
Slippery surface, a heart attack.
Çok ora- çoklu oranda topladık burayı. Şimdi bunu kaldırayım burada.
Sometimes you just gotta believe.
Bu arada radyoloji notlarım bu şekilde iki cilt. Kalınlıkları böyle. altı yüz elli sayfa falan. Ve bu sadece üç haftalık staj arkadaşlar. Yani üç haftada altı yüz elli sayfa. Hayırlı olsun. Başlıyoruz. Çok yorgunum. Saat kaç? on iki kırk. Çocuk düşlerimiz yok artık. Bu ara bu şarkı takıldı dilime. Size de açayım dedim. Sonra dedin ölme. İnternetim çok hızlı. Söylemiş miydim? Gerçi söylememe gerek yok, belli oluyordur. Ee, dönüyor şu an.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Siz beni hiç görmüyorsunuz ki.
Bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Böyle olmaz. Saçımı toplayayım mı?
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Diyorsunuz ya abla nasıl enerjik kalıyorsun, nasıl uyumuyorsun, işte böyle müzik dinleyerek. Birazdan hızımı alınca kapatırım mesela öyle. Bir daha nasıl seveceğim?
Swear I won't forget this.
Hocaya bir şey sormam lazım yarın.
Anxiety's infectious.
Ve bunun için şuranın fotoğrafını çekmem lazım.
I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
O yüzden sizlere iki dakika kapatacak kapatacağım.
I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Selam gençler. Şimdi ben okudum bayağı bir. Şu anda yetmiş beşe geldim. İlk başta kaçıncı sayfadaydım hiç hatırlamıyorum ama şimdi sizin için bakacağım. Çünkü bu önemli bir bilgi. <laughs> Galiba yedideydik. kırk sekizde olabilir. kırk sekizdeydik galiba. Şu anda yetmiş beşteyiz. Yani bir yirmi yedi sayfa falan okumuşum. Bu da güzel bir haber. Şimdi sizlere okuduğum kısımları da gösteririm. Şu anda saatlerimiz üç oldu ve biz sahura gideceğiz. O yüzden üstümü giyinmek istiyorum. Altıma şöyle kalın bir eşofman giydim. Bu bayağı iyi. Beni idare eder. Üzerime bunu giyeceğim. Yani değiştirmeyeceğim. Bu bayağı rahat, iyi. Havalarda zaten bayağı ısındı. Üstüme de bir tane ceket alacağım ama of. Üzerime de bu eşortman üstünü alacağım. Güzel bir şey vardır sahurda yemelik. Aç kalmayın inşallah. Bu arada ders çalışırken de bir tane Magnum Double çikolata gömmüş olabilirim. <laughs> Sonra bir tane de cips yemiş olabilirim. Ama olsun yani, olur o kadar. Olmalı. Şimdi arkadaşımdan haber bekliyorum. O hazırlanana kadar, yani gelene kadar, ben geldim diyene kadar biraz daha okuyabilirim. Çünkü ikinci nota geçtim bu arada. Patolojileri bitirdim. Şimdi pediatrik akciğere geçtim, size bahsetmiştim. Pediatrik akciğerin bitmesine de seksen birde bitiyormuş. Yani altı sayfa var. Bence o gelene kadar bitirebiliriz. İsterseniz beraber çalışalım. Şöyle.
Ve bitti. Burayı göstermiştim arkadaşlar. Buradan başladık. Gördüğünüz gibi. Ne kadar yaptık hepsini hemen hızlıca gösteriyorum. Çizimlerimden de gördüğünüz üzere bayağı çalıştık buraları. Ben gökyüzünü tutamam. Yıldızları çalanlar var. seksen iki. Başlangıçtan da bunu bir işaretleyelim isterseniz. Bu bitti ve bu da bitti. Ay, kameraya bakarak yaptım, yamuk yumuk oldu. Neyse. Şuradayız ve daha yolumuz <laughs> çok fazla. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Neyse ki hızlı ilerliyor. O zaman ben artık kalkıp üstümü giyeyim, ayakkabılarımı giyeyim falan. Çünkü arkadaşım gelmek üzeredir. Ben hazırım arkadaşlar. Çok floresan bir video olduğunun farkındayım. Çünkü her yer floresan ışıklarla dolu. Çünkü gecenin dördündeyiz şu anda. Ve yapacak bir şey yok. Üzerim bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda sahura gitmek için gitmiş durumdayız. Ve elimdeki yakalandı. Kaymak götürüyorum sonra. Çünkü neden olmasın, kaymağı çok seviyorum. Bu arada ben gerçekten çok kaymak sever bir insanımdır. Üzerim bu şekilde. Şöyle bir tamamen eşortman. Eşortman adamım şu anda. Şu anda kampüste benden başka hiç kimse yok. Bir tek şurada bir tane link var. <laughs> Ondan başka kimse yok yani şu anda. Ve arkadaşımı da <laughs> görüyorum şu an. Arkadan geliyor. Evet, Hacettepe'nin bu karanlık yüzü. <laughs> Hacettepe'nin sahurunu da göreceksiniz böylece. Bunu da görmedik demeyin. Aha, kediymiş, ödüm patladı. Gerçekten ölüyordum galiba. Sahurda ne oluyor? Çorba oluyor. İşte tereyağı, bal, salatalık, domates daha ne olsun yani, yeterli. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yemekte yine çekeceğim. Bay bay. Gördüğünüz gibi sadece bunlar var. Şu benim ha. <laughs> Böyle şeyler var. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, sahurdan geldik. Şu anda saati gösteriyorum sizlere. dördü elli geçiyor. Ben şöyle bir yarım saat daha bir bakayım diyorum. Sonrasında da yatıp uyuyacağım. Size şu anda çekim yapayım yine. Ve bugün şimdi neyi okuyacağız? Toraks kesitsel görüntüleme olayını okuyacağız şimdi de. Bir ilerletelim. Kaçıncı sayfada bitiyor acaba? Bayağı da var. Bayağı hızlı hızlı ilerletiyorum şu an, ikişer üçer. O otuz sayfa, otuz iki sayfa. Arkadaşlar otuz dörde geldik. Not bayağı büyük galiba. Aa, otuz altıda bitiyor. otuz altı sayfaymış. Bunu bitirmek imkansız gibi. Bitirirsem sabah derse gidemem. Birazcık bakacağım. Sonra yatacağım.
O zaman görüşürüz. Ben biraz çalışayım arkadaşlar. Selam gençler. Size en son nerede bıraktım çok iyi hatırlamıyorum. Gece bayağı uykuluydum ama şu anda tıp fakültesindeyim. Ve sabahleyin dokuzda dersim vardı. onda mıydı? <laughs> Hatırlamıyorum. Radyolojide e, acil şeyindeydik. Hmm, acil rapor değerlendirme merkezindeydik. Belki duymuşsunuzdur. Üst üste iki yıl T U S birincisi olan Onat abi var. Ankara Tıp'tan. O bizim burada şu anda asistan. Onunla tanıştık. O bize ders anlattı filan. Bizim radyoloji zaten Şampiyonlar Ligi gibi. <laughs> Herkes T U S birincisi, T U S ikincisi, beşincisi, on beşincisi, yirmincisi filan. Biliyorsunuz, belki biliyorsunuzdur. Radyoloji şu an T U S'ta en iyi olan bölüm. Yani birincileri alıyor hep. Yani Hacettepe en azından öyle. Ve diğer yerler de öyle yani. Onlar da ilkleri alıyor. Çok iyi bir dereceleri alıyor. O şekilde şimdi kitabımı aldım yanıma. Tabletimi aldım. Bunların şarjı da full. Ve ders çalışmak için bilgisayar labına gideceğiz. Saat ikide de Zoom dersim var. Onlarla uğraşacağım. Böyle bir gün. Tıp fakültesinin içerisi arkadaşlar. Şuradan dönünce kafe tıp var. Tıp, kafe tıp var şuradan dönünce. Biraz sonra orayı da çekerim size. Şimdi birazcık dinleneceğim. Arkadaşlarımı bekliyorum ders çalışmak için. Kombinimi göstereyim size. Bugünkü kombin şu şekilde. Hem şık hem spor. Tatlı bir şey. Burası tıp fakültesinin ana kapısı. Ben şu an öyle bir yerdeyim yani. Şöyle. <laughs> Saat on iki buçukta şeyde kafe tıpta yaka ipi, yoyo, ahşap yoyo falan bir şeyler satılacakmış. Bu Hacettepe'nin yaka boyunun kartları falan var ya, yaka kartları. Konuşamıyorum, yaka ipleri falan. Ne deniyor bilmiyorum adında, askılık mı deniyor, ne deniyor işte. Onlardan satılacakmış. Biraz sonra belki de bakarız beraber. Güzel bir şey varsa alırız, ne dersiniz? Sizlere de göstermiş olurum. Ay şurada canım çok sıkkın. Orucum, hava en az yirmi dokuz yirmi sekiz derece, çok sıcak ve çok yorucu. <laughs> Orucumu açayım, sadece su içeceğim. Yemek istemiyorum. Çok susadım. <laughs> Bay bay.